Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir oyun videosuyla sizden karşıma arkadaşlar. Bugün Apex oynuyoruz ve şöyle atlayışımızı gerçekleştirdik galiba. Şu an pompalı buldum. Evet arkadaşlar, şu an elimizde pompalı ve bir silah buldum. Lan dur, gelme. Yapma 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 yapma. Yeni oğlum, ilk turum lan. Dur lan, ilk turum, vallahi ilk turum. Aga yapma ya. Arkadaşlar hemen şu enerji çekim sağlık çantamızı direkt basalım. Başsana aga. Baş baş baş. Öldük anasını satam. Takım arkadaşlarımız ölmese iyi bari. Burada adam var az önce. Kapının içinde adam var bence burada. Beyler neredesiniz aga? Kapı açılmış. Arkadaşlar bence burada bir yerde adam var ya. Ne oluyor lan? Adam altımızda mı? Evet, altımızda arkadaşlar, burada. Birisi bomba mı attı? Tek başına değil değil mi o? Abi yine canım kalmadı. Arkadaşlar can basıyoruz. Hayatta kalmamız lazım. Takımla oynamamız lazım. Harbiden çok tehlikeli bir durum arkadaşlar. Apex Mobile, Apex oynamak gerçekten kolay değil arkadaşlar. Oğlum o bizim adam değil değil mi bu? Bu bizim adam değil bu. Ölsene oğlum. Yukarıda arkadaşı mı var bunun? Oğlum bu bizim adammış lan bu. Allah kahretsin, bizim adam pompalamaya çalışıyorum. Kalk kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Aga kusura bakma, ilk turum ya. Aa, bizim adam bayılttılar. Gelen var. Allah kahretsin, bu da bizim adammış. Oğlum bu bizim adam mı lan? Oğlum bu da bizim adam. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Vallahi sizi ayırt edemedim. Takım arkadaşlarım ayırt edememek gerçekten kötüydü arkadaşlar. Ama kusura bakmasınlar, ilk turum ya. Pompalı, bu silahın mermisi yok. O zaman bu silahı istiyor arkadaşlar. Aga bu silahın da mermisi yok. Bu da mı pompalı? Dur arkadaşlar, oyunu öğreneceğiz arkadaşlar. Merak etme, iki tane pompalı olmaz ya. İki tane pompalı oynayamam. Abi silahların niye mermisi yok? Allah kahretsin, pompalıya mı kaldık lan? Arkadaşlar hızlıca mermi bulmam gerekiyor. Oyun gerçekten güzel oyun ama oynamaya alışmak bayağı zaman alacak. Evet. Adam var, adam var, beyler adam var. Abi sandıklar almaya canım, adam çıktı karşıma. Onu pompalamam gerekiyor arkadaşlar.
Kim vurdu, ben vuramadım ya.
No, that whole squad's dust.
Arkadaşlar ben vuramadım, bizim takım arkadaşlarımız vurdu. Tamam, sıkıntı yok. En azından hayattayız. Tamam, elimde silah otomatik silahmış arkadaşlar. Pompalı mı o? Bu 4 ismi ne bu? Otomatik silah bence. Bu otomatik silah değil gibi geldi bana. Gereksiz eşyaları atalım. Bu neymiş?
Wrecking balls up the chain. Supply bin here.
Evet arkadaşlar, bizim adam bir işaret attı. Oraya doğru gidelim. Aga oyun gerçekten oynamak kolay değil.
I've yet to find
Beyler, grafikler de çok fena parlıyorlar. Yüksek, yüksek grafikler almıştım.
Haven't do well to recharge my shields.
Healing up. Getting a bit of hot water.
Çık duvara tırman. Şu an harita olarak alan içindeyiz gibi geldi bana. Bunlar ne? F1'de. F1 ile uğraşamam ben şimdi. Ha bu ne? Tabanca mermileri. Arkadaşlar bütün takımı takip edelim.
Trust in the All-Father.
Allah kahretsin. Özelliği aktifleştirdim ya.
My shields are low. We must recharge. Our aim is enemies lie that way.
Özelliği yanlıştan aktifleştirdim arkadaşlar. Da özellik kullanmaya alışamadım ki ya.
Half the squad's still alive. Let's Manaki and this
Neyse şöyle koşalım bakalım arkadaşlar. Takım arkadaşlarımızla beraber.
Egg on top of us.
This will give me the
Adam var lan.
Drilling right through you.
Adam var. Gel. Hop hop, çok vurdu lan. Harbi ciddiyim, çok vurdu. Arkadaşlar oynamam gerekiyor benim. Aga ilk turum ya. İlk turum ya.
Munted an enemy. Far me. Knew you were faking.
Öl lan öl lan. Helal lan sana. Vur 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 aga vur. Aga vur aga. Aga yapma aga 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 pompaladım tamam. İki kill almaya başardık. Bizim adam bayılmış. Hemen kaldırmaya gidelim.
Lay low.
Birader kalk ayağa.
I'm the kill leader.
Kalk.
Been teaching those eggs to the
Kalk. Sana ihtiyacım var. Kalk. Bak oyunu ilk defa oynuyorum. Yeni başladım.
Champion.
Vallahi kolsuzluktan öleceğim.
I am no
Abi canım çok az. Acil can basmamız gerekiyor. Baş cana baş cana.
taking a moment to heal.
Abi koyduğumuz karınca izlerdik bu oyunu oynarken arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oynadı abimiz. Bir de oyuna başladık arkadaşlar. Gerçekten zor oynuyoruz. Tamam. Bunda sağlık eşyası yok mu? Sağlık eşyası lazım. Bomba lazım değil aga. Aga sağlık eşyası yoksa ölürüm ben.
Healing up.
Canım burnumda.
Getting a bit of hot water.
Sende var mı bir şeyler? Varmış. Allah razı olsun.
Here, take duck.
Allah bin razı olsun ya. Hemen canımızı fullleyelim. Buradan alana doğru gitmemiz lazım. Anladığım kadarıyla alan geliyor arkadaşlar.
I should prioritize healing.
Oğlum adam bana can veriyormuş. Niye basıyormuşum ben bunu? Adam can basma eşyası yapmış arkadaşlar. Biz can basmakla uğraşıyoruz.
Way down.
Beyler gidelim buradan ya. Alan ne tarafta? Bu tarafta. Ya da arkadaşlar alana doğru koşmaya başlayacağım. Pompalıyı bırakmayacağım. Abi ya oyuncu koltuğu almam lazım kendim arkadaşlar. Koltuğum artık bozulmaya başladı. Ya koltuğumu yapmam lazım ya da yeni bir oyuncu koltuğu almamız lazım. Şöyle alana doğru koşuyorum arkadaşlar. Abi biz neler bekliyor ya. Vallahi neler bekliyor aga.
45 till she closes.
Oğlum bizim adam çatışmaya girdi. Adam var lan orada. Aha adam var. Buradan yardım etmeye çalışacağım.
Shield is cracked.
İndirdiniz mi?
Rings in our neighborhood won't close for 30. Scramble.
Beyler ölmeyin la. Size ihtiyacım var.
Oh, ratties, I'm down. Broke their shield now.
Adam var orada aga. Bizim adam bayılttı.
Got ya. On your feet. Landline's got your back.
Geldim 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 geldim. Dayan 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 dayan. Bizim adamı kaldırabiliyor mu?
Just a scrape.
Nerede lan bu düşman? Abi takım arkadaşlarımızdan ayrılmamak lazım. Kanka bak ben PUBG Mobile oyuncusuyum, can yakarım. Gel buraya gel.
To be in it.
Gel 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 gel. Bir zamanlar YouTuber'ları indirmiş adamım ben, gel. Nereye kaçtın lan?
No one hide.
Oğlum şuna bir mermi atın, canı yok. Beni indiriyor lan. Otomatik silah var bir de adamın. Şerefsiz ya. Aa, alan geliyor.
You know.
Öleceğim. Ölüyorum. Hayır. Hayır ölemem. Hayır. Hayır bu burada bitemez. Aga bu maç burada bitemez. Aga alan çok hızlı geldi arkadaşlar. Alan gerçekten çok hızlı geldi. Kendimizi kaldıramıyoruz değil mi? Aga çok güzeldi ya. Arkadaşlar Apex'te ilk defa güzel oynadık arkadaşlar. Ama tabii ki takım arkadaşımızla beraber öldük. 5. mi olduk? Yapma be. Yapma be. Evet arkadaşlar 5. olmuştuk. Evet arkadaşlar güzel maçtı. Arkadaşlar daha fazla Apex videosu istiyorsanız, bu oyunun videosunu istiyorsanız arkadaşlar bu videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyun videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.